Selamlar arkadaşlar. Geçen haftaki videodan devam edeceğiz. Çok uzun olacağı için yarıda bıraktım. Model dosyamızda user tablosunu oluşturmaya çalışmıştık. User data class'ı sayesinde ben veri tabanında PostgreSQL üzerinde veri tabanım oluştuktan sonra user tablom oluşacaktı. Field'ları da ID, username, email, password olarak tanımlanacaktı. Initialize DB'imle birlikte app.py üzerinden, yani ana app'im üzerinden ben artık burada create DB ve create app diyerek hem app'imi hem de veri tabanımı yaratıyor olacaktım. Şimdi burada şu hatayla karşılaşan arkadaşlar için, yani karşılaşılabilir bu hatayla. Bu FSY COP G2 operational error hatası alıyoruz burada. Bunun sebebi birden fazla şey olabiliyor tabi. Ama en basit yönetme şekli, database'im eğer yoksa field'lerle beraber değil, sadece database'i burada oluşturduktan sonra e-commerce deyip buradan save deyip database'imi manuel olarak bir defa oluşturdum sadece. Daha sonra app.py'yi tekrar çalıştırdım. Şimdi bunu ayağa kaldıralım. Uygulamamız bir ayağa kalksın. Tamam. Burada sorun yok. Ben app.py'yi çalıştırdığımda neyi bekliyordum? Modelsimle entegre çalıştığım için database'imin buna göre yönetilmesini ve modelimin içerisindeki bütün tabloların ve tablolar altındaki bütün class'ların oluşmasını bekliyorum. Sadece manuel olarak veri tabanı oluştuktan sonra burada şemanın altına gelip tabloların altında benim modelimin içerisindeki data class'ın, bütün data class'ların şimdilik sadece user var ve bu user'ın da table name'i ve field'ları belli. Bunların gelip veri tabanında PostgreSQL'de oluşmasını bekliyordum. Bunlar da oluşmuş oldular. Şimdi şöyle yapalım. Birkaç düzenleme yapacağım uygulama üzerinde. Biliyorsunuz uygulamayı da GitHub hesabımda paylaşıyorum. Oradan pull çekebilirsiniz. Veya değişiklik yapmak isterseniz iletişime de geçebilirsiniz. Şimdilik şunları bir kaldırayım. Ana app'imde sadece bu karşılama alanı kalsın. Şurayı da ana sayfa main page diyelim. <clears throat> Şimdi e-commerce üzerinden gittiğimiz için birkaç ekleme yapacağız. Product API alanım var. Kategori API alanını oluşturacağım. Buraya ekleyeceğim. Aynısını product için yaptığımın aynısını gelip API üzerinde Categories alanında .py'de oluşturacağım. Şuraları sadece CTRL-D ile hepsini seçtim. Categories yaptım. Şunun da ilk harfini küçülttüm. Kaydettim. Daha sonra bunu nasıl kullanacağım? App üzerinde gelip API içerisinden bu categories'i, API categories'i çağıracağım. Çağırdıktan sonra da app üzerinde register edeceğim. Register blueprints API categories. Okey. Şimdi burayı da artık kullanabiliyor olacağım. Bakalım problem var mı? Şöyle bir canlıya çıkalım. Burayı nasıl göreceğim? API diyeceğim, slash diyeceğim. Categories şeklinde görmeye çalışacağım. Hello categories dedi. Tıpkı products gibi. Okey. Şimdi modelimde sadece user tablosu vardı. Admin'i, product'ı ve categories'i de yaratacağız. Admin için şunu söyleyebilirim. İsterseniz direkt olarak admin tablosu yaratmayabilirsiniz. Çünkü aslında field'ların user'dan çok farkı yok. Buraya bir mod oluşturup mod mesela burası bir db column boolean olabilir. Eğer burası true'ysa bu kişiyi admin yapabilirsiniz. Bu bir DB açıklığı mıdır? Belki olabilir. Emin değilim. Ama tüm adminler için farklı bir tablo ben şimdilik oluşturmayayım en iyisi. Hatta doğru. Bunun üzerinden gidelim. Mod diyeyim buraya da. Sonra initialize alanında da self mod mod diyeyim. Burası boolean olduğu zaman hatta mod admin diyeyim şuraya. Mod admin. Mod admin. Eğer burası true ise bu kişinin aynı zamanda normal bir kullanıcıyken de admin olduğunu anlayabiliriz. Dediğim gibi ben bunu sadece örnek olarak yaptığım için böyle buraya gidip kopyalayıp aynı şekilde admin tablosu oluşturabilirsiniz. Hatta onu da göstereyim. Geldim. Data class'ımı yazdım. Class dedim. Şu mikrofonumu bir ayarlayayım şöyle. Data class'ım yazıldı. Class admin yazdım şuraya. Sonra db deyip modeli kullanacağım.
Bu modeli kullanacağım. Table name'i belirtmem gerekiyor. Table name admin olacak. Tıpkı bunlar gibi field'lar olacak. Username yerine direkt name alacağım ben. Email, password olacak. Burada da belki hani admin'in yetkinliklerini ayırabiliriz. Bunu mod olarak yazabiliriz belki. Modda burada boolean değil de mesela integer olabilir. Birden 10'a kadar derecelendirme yaparsınız. 10'a kadar derecelendirme yaptıktan sonra belki şunu isteyebilirsiniz. Bu bir yetkinlik farkındalığı olduğu için bir numaralı admin, bir yetkisine sahip admin az yetkiye sahipken 10 numaralı yetkiye sahip admin bütün yetkileri elinde bulunduruyor olabilir. Belki Linux sistem yöneticiliği aldıysanız ders olarak bilirsiniz. Chmod deyip dosya yapısındaki işte 777 dediğimizde bütün ortak ağdaki bütün ikinci kullanıcıların ve admin yetkilerini tanımlamış oluyorsunuz ve full yetki vermiş oluyorsunuz. Buradaki 7 mesela tam yetkinlik, yani sudo yetkinliği buradaki mod 10 olabilir mesela. Tamam, bunun üzerinden gidelim biz. Ben madem şunu kaldırayım. Admin tablomuzda oluşmuş olsun. Tabi ID yine auto incremented olacak. Primary key true olacak. Sadece birini temsil etmesi gerektiği için. Name olacak, email olsun, password olsun ve modu olsun. <clears throat> Tamam. Ben bunu kaydettiğimde zaten otomatik olarak artık burada şurayı refresh ettiğimde admin tablosunu görebileceğim. Admin tablosu altında neler olacak? Yine ID, name, email, password ve mod olacak. User tablosundan da o modu çıkardık. O yüzden bu mod da çıkartılmış olacak. Biz her database update ettiğimizde, models update ettiğimizde bu kurduğumuz yapı sayesinde, framework'ün yapısı sayesinde database'imiz sürekli güncelleniyor olacak. Tamam, şimdi ne yapacaktık? Kategori ve product'ı da yazıyor olacaktık. Burada foreign key'ine çok az giriş yapacağım. Sadece genel mantığı anlatacağım. User'lar arasındaki işlemlerde foreign key'ine belki daha fazla girebiliriz. Sadece şunu söylemek istiyorum. Veri tabanı işlemlerinde foreign key'in birden fazla yapısı olabilir. Birden çoğa, çoktan bire, çoktan çoğa yapılar var. Bunun mantığı en temelde şu. Şöyle düşünelim.
Bir sosyal medya platformu üzerinden gideyim önce. Ben atıyorum Instagram üzerinden birden fazla kişiyi takip edebilirim. Aynı zamanda birden fazla kişi de beni takip edebilir. Bu çoktan çoğa ilişki aslında. Veya kendi projemiz üzerinden gidelim. Mesela bir kategori herhangi bir şeye ait değil. Ama bir product'ı bir kategoriye ait gibi düşünebiliriz. Belki de bir product birden fazla kategori altında olabilir. İşte burada birden çoğa, işte çoktan çoğa değil de birden çoğa mı yoksa çoktan bire mi olacak bu yapılar? Bunları belirtmemiz gerekecek. Biz bir product'ı bir kategoriye bağlayacağız sadece. Bir product sadece bir kategori olacak şimdilik. Daha sonra bu sistemi değiştirebiliriz. Hatta kategoriyi modelini oluştururken alt kategori ve üst kategori tarzında kategoriler de oluşturabiliriz. Şimdilik sadece veri tabanı tablolarını oturtmak adına orada çok büyük işlemler yapmayacağım. O yüzden şimdi geleyim data class yazayım ve kategori class'ımı oluşturayım. Kategori class'ımda table name'im benim kategori olacak. Daha sonra buna sadece kategorinin ismini ben tutmak istiyorum. Description'a şimdilik gerek yok. Description'a product üzerinde kullanırız. CTRL-S yaptım. Kaydettim. Geldim şeye PostgreSQL alanıma refresh dedim. Burada admin, kategori ve user'ımı görebiliyorum. Bunun altındaki field'ları da kontrol edelim. ID ve name OK. Şimdi artık product'ımı oluşturdum ve bu product üzerinden işte hangi field'ları oluşturabiliriz? ID olacak, name olacak, price olacak, old price olacak. Ya indirimsiz, indirimli fiyatlar farklı olsun. Bir de şöyle bir şey yapacağız. Bir tane product'ı bir tane kategoriye bağlayacağız. O product'ın hangi kategoriye ait olduğunu göreceğiz. Geldim. Data class dedim buraya. Class deyip product'ımı yazdım. Product'ımı yazdım. Sonra db model deyip içeriğine bunun bir product adı altında bir tablo oluşturması gerektiğini söyledim. Şuraya ID diyeceğim. ID'si OK olacak. Name'i OK. Bunun bir price olsun.
Price olacak. DB column. Bu bir float değer olsun. Çünkü küsuratlı sayılar da olacak. Daha sonra old price olacak. Old price. Yine bu da float olacak. Description'ı olsun. Description'a belki ihtiyaç olabilir. Emin değilim. Sonra evet, aslında ben de bunu yapmaya çalışacaktım anlatırken ama sağ olsun GitHub Copilot yine devrede. Bu product'ın hangi kategoriye ait olduğunu belirtmemiz için bizim kategori ID'sini aynı zamanda product tablosunun altında belirtmemiz gerekecek. Bunu belirtirken de yapısı zaten integer. Bu kategori ID'nin yapısı zaten integer ve foreignkey olarak da kategori.id, yani kategori class'ının, kategori data class'ının içerisindeki ID'ye gideceğim. Kategori class'ım burada. Kategori tablosunun altındaki ID'ye gidip foreignkey olarak bunu vereceğiz. Dolayısıyla foreignkey olarak bağlanmış olacak. Şimdi bunu kaydettim. <clears throat> Gelelim PostgreSQL'imize ve bir bakalım neler olmuş. Tablomuza geldim. Refresh ettim. Kategori altında product'ım oluştu. Kategori tablosunun altında. Bunların teker teker field'larını görebildim. Kategori ID de burada olmuş oldu. Şimdi aslında burada çok karmaşık bir yapı yok. Bir sosyal medya platformu gibi bir şey yaparsak zaten kendi projemiz var. Ben onu da anlatacağım size. Burada çoktan çoğa ilişki olmadığı için aslında bir karmaşıklık yok. Ama şöyle düşünün. Bir kişi birçok kişiyi takip edebiliyor. Aynı zamanda birçok kişi bir kişiyi, birçok kişi yine birçok kişiyi takip edebiliyor gibisinden bir yapıyı düşünürsek bir kullanıcının takip ettiklerini ve takipçilerini yazarken birazcık kafa karmaşıklığı olacak. Burada öyle bir durum yok. Sadece foreignkey olarak hangi kategoriye sahip olduğunu, hangi kategori altında olduğunu product'ın belirttikten sonra herhangi bir problem olmuyor. Yani ben mesela burada gidip Adidas bilmem ne ayakkabısı aldım şu modelden. Bunun işte kategorisinin ayakkabı olduğunu belirtebileceğim artık burada. Tabii belirtmek için, yani o ayakkabının ayakkabı kategorisi altında olduğunu belirtmem için kategoriler altında name'i işte ayakkabı olan bir kategori olması gerekiyor. Bütün aslında şimdilik bizim ihtiyacımız bu tablolar, bu Belki sepet falan da oluşturabiliriz ama en azından elimizde şimdilik bunlar kalabilir. Her kullanıcının tabii kendi sepeti olacak. Bu sepeti doldurduktan sonra işlemlerini tamamlayacağı bir sepet sayfasına gidecek mesela. Orada lazım olan başka veriler de olacak. Onları da ayarlarız proje ilerledikçe. Şimdilik bir de şunu göstereyim. Şu yapıyı göstermem lazım. Benim veri tabanını kullanma şeklim aslında şöyle olacak. Mesela kategorisine girdim. Buraya categories yazacağım. Şurada veri tabanı işlemimi yapacağım. Veri tabanından <clears throat> kategorileri çek diyeceğim. Daha sonra kategorileri JSON olarak değil bir array olarak döndüreceğim. Bütün kategorileri döndürürken. Şuraya da mesela bütün kategoriler adında bir değişken oluşturup onu yazacağım. Peki buradaki veri tabanı bağlantısı nasıl olacak? Bunun cevabı model altında yazacağımız bir query class şeklinde olacak. Bu query class altında benim ihtiyacım olan bütün işlemleri veri tabanıyla bizim projemiz arasındaki işlemleri ben yaptıracağım. Daha sonra bu bağlantı sayesinde SQL Alchemy ile SQL Alchemy aracılığıyla bütün kullanıcıları çağıracağım. Tek bir kullanıcıyı çağıracağım. Tek bir kategoriyi çağıracağım. Product'ı çağıracağım. Admin'i çağıracağım. Bunlar belli başlı veri tiplerinde bize dönecek dediğim gibi. Bütün kategorileri çağırdım diyelim. Birden fazla kategori olduğu için bunlar bir array şeklinde dönecek. Mesela tek bir kullanıcıyı çağırdığımda bana bir obje dönmeli. Ben bir obje yaratmalıyım. Veri tabanından bütün kullanıcıları getirdikten sonra diyelim ki bütün kullanıcıları listeleyen bir alanım olacak benim. Şöyle gidelim. Mesela users tablomda users fonksiyonu bana bütün kullanıcıları verecek. Ben artık buradaki verileri database'den almaya başlayacağım. Videonun süresine bakayım kaç dakika olmuş. Ona göre tamam, aslında çok da olmamış ama uzatmak da istemiyorum. Şimdilik böyle kalsın. Bir sonraki derste buraya artık query class'ımızı yazalım ve en azından Birer tane veriyi buraya elle girdikten sonra ya da kod üzerinden de girebiliriz. Girdikten sonra Postman kullanacağız. Listelemeyi beraber yaparız. Şimdilik bu kadar olsun. Foreign key'i anlattık. Birden fazla data class'ımızı oluşturduk. Bağlantımız okeylendi. Problemimiz yok. Sonra şu app'i bir düzenledik. Başka herhangi bir şey yapmadık. Kategori için tekrar bir blueprint alanı oluşturduk. En azından şu an ihtiyacımız olan data class'larımız, veri tabanımızdaki tablolar elimizde. Şu mantığı tekrar tekrar anlatacağım arkadaşlar. Orada şüpheniz olmasın. Bir dahaki projede zaten bu epey bir karmaşık olacak. Bu karmaşıklığını da anlatmaya çalışacağım. Bir dahaki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın.